Bazen sadece yanında susabileceğin birini ararsın aziz dostlar. İşte mutluluğun oradadır senin. İyileri aptal sandığımız yerde yitirdik insanlığımızı aziz dostlar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Secde görmemiş bir alnın alın yazısı olmak istemem diyor Necip Fazıl Kısakürek. Her şeyin bir güzelliği vardır. Herkes göremese de bazı gönüller görür bu güzelliği sevgili dostlar. Allah bizleri onlardan eylesin. Yüreğinde hissedersen mesafe yoktur. Yeter ki yüreğinizde hissetmeye gayret edin. İyiyi ara, güzeli ara, doğruyu ara ama kusur arama sevgili dostum. Kusur aramak istersen bulursun. İnanç yaşamanın gücüdür sevgili dostlar. Sevgiler, saygılar.